Magnezyum kompleks. Magnezyum bunun birleşiminde magnezyum taurat, magnezyum bisglisinat, magnezyum malat, magnezyum sitrat. 4 çeşit magnezyum var. Artı bunu destekleyen ekstraktlar, bitki ekstraktları var. Magnezyum. 400 çeşit enzimin oluşmasında magnezyum rol oynar. Magnezyum eksikliği kramplar, depresyon, panik atak, anksiyete, psikolojik rahatsızlıklar, bir sürü hastalığı tetikler. Birçok. Hepsini koyduk. Hem beyin için bisglisinat, sinir sistemi için, magnezyum taurat, karaciğer için, pankreas için, diyabet hastaları için, magnezyum malat, eklem kireçlenmesi, romatizma, fibromiyalji için enerji verir. Magnezyum sitrat hem enerji verir hem kabızlığı önler. Dünyada böyle magnezyum yok. 4 çeşit magnezyum. Artı onu güçlendiren bitki ekstraktları. Gökçek üretirse en iyisini üretir.